Hepinize arkadaşlar, yepyeni bir serimize karşınızda arkadaşlar. Kupa kasma serisine karşınızda arkadaşlar. Size birlikte kupamızı kasacağız arkadaşlar. Kupamızı arkadaşlar yedi bine kadar kasacağız arkadaşlar. Şu an değil. Başka zaman da arkadaşlar. O yüzden çiftliğe gireceğim. Arkadaşlar bu seri kaç bölüm olacak tahmin edin arkadaşlar. Önceki videomuza da like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Size tam tamam on like gelmesini bekliyorum arkadaşlar. on like arkadaşlar. on like. Arkadaşlar. Oo, Poco kardeş. Onu alabileceğini mi zannediyorum Poco? Ay Crow geldi ya. Crow gelmesi onu alıyordum arkadaşlar. İkisi canına bakın arkadaşlar. Kaç. Run. Aradan kaynadım ve kaçtım. Oradan da öyle kaçtım. Git başıma. Git sen de git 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 vur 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 vur. Onlardan kaçtım arkadaşlar. Bir, iki takımın ölmesi lazım arkadaşlar. Arkadaşım doğdu yanımdaki kişi Apsehol. Vur ona. Kaç. Arkadaşlar şu an acayip zorlanıyoruz. Beni koruyacak o, beni koruyan şu an. Yanımdaki arkadaşlar bir takım yok oldu, bir takımın daha yok olması lazım. Çıkan şu aradan. Şu aradan çıkmamız lazım. Ha, hadi be, olmadı. Bizim adam ölme, ölme, ölme sakın. Kaç, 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 kaç. Lan kaçsana. Heh, güzel oldu. Bir takımın daha yok olması lazım ama biz değil. Başka takım yok olup ikinci olmamız lazım arkadaşlar. Ya da birinci. Gitti bak birisi. Onun arkadaşı gitmesi lazım ki arkadaşlar. Biz bu serimizi bir şekilde yapalım diye arkadaşlar. Hızlı şekilde kupamız yedi bin, on, altı bin dört yüzde falan. Yani oraya kadar kaçmamız, kaçmamız lazım arkadaşlar. on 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 oraya attım arkadaşlar. Hayır. Hayır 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 hayır. Şöyle bir aynen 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 aynen. Devam devam böyle devam ki. Devam ki ancak olmadı arkadaşlar. İlk maçımız arkadaşlar yedinci artı yedi aldık arkadaşlar. Ama başka bir karakterle maçımıza geçeceğiz arkadaşlar. Mesela Shelly'ne tekle gireceğiz arkadaşlar. Kafatası derisi de arkadaşlar. Kafatası derisi de. Şimdi bir şekilde gidelim. Shelly'ne bas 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 bas. Koş hızlı koş hızlı koş hızlı. Arkadaşlar şu an video durdurmuyorum. Arkadaşlar evet arkadaşlar öldük şansım değil al. Artık falan aldım arkadaşlar. Yeni bir karakterimize geçeceğiz. Orada tabii ki de Colt. Colt arkadaşlar çift hesaplaşmaya girmem lazım burada. Colt'la hemen çift hesaplaşma Arkadaşlar bu videomuzu izleyip like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın dediğim gibi arkadaşlar.
Time for trouble.
Kanalımızı arkadaşlarınızla paylaşırsanız sevinirim. Şöyle alalım şöyle. Şöyle. Gidelim. Şuraya. Vurdum vurdum vurdum. Kaç. Run. Arkadaşlar run. Run ki. Abi gidin başımdan. Ben sizinle uğraşmıyorum. Leon gelmiş şöyle. Devam ki. Böyle. Böyle uyuturlar. Şuraya gel. Kaç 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 kurtulduk. Şimdi yandın işte sen. Şimdi ikiniz bittiniz. Hmm, anınızı yakarım ha. Anınızı yakarım. Şimdi bizim adam da sizi, sizi alacak. Aferin lan. Vur ona da. Vur ona. Vur ona. Hadi. Dayan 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 dayan. Hayır hayır. Oo. Ne, ne yapıyor arkadaşlar ya? Görüyoruz ne yapıyor ya? Ne yapıyor arkadaşlar? Çiftli olmuş arkadaşlar. Mesela çiftliğimiz gidelim. Şimdiki kartımız arkadaşlar. sekiz bit olacak arkadaşlar. Şöyle sekiz bit olduk arkadaşlar. Hemen şuradan şöyle maçımıza geçelim. Peki bakalım neler yapacağız sekiz bit arkadaşlar. Bir sekiz bit daha var elimizde arkadaşlar. Altımızda bir sekiz bit var. Üstümüze bin vardı arkadaşlar. Orada gitti. Hayır. Hayır. Hayır hayır ölemem. Ölemem ölemem. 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 Ah be. Bunlar altı beş olacak. Geliyor. Geliyor. Şimdi arkadaşlar bunu da alamadık diye yaptı. Tek çare arkadaşlar. Tabii ki de El Primo. Tek çare arkadaşlar El Primo. Onu da savaş topunda oynayacağız. Pardon, bunu oynayacağız. Kafatası derisi de arkadaşlar. Şuradan şöyle basalım.
El Primo is here.
Koş koş El Primo, hadi birazcık daha hızlı El Primo. Hadi hızlı, çok hızlı git El Primo. Onu koltuğa verme El Primo. Koltuğa ne yazar sanki arkadaşlar, değil mi? Koltuğu aldık, çok güzel. Arkadaşlar ne oluyor ya? Herkes bana niye dalıyor ya?
Peki arkadaşlar. Bana gelin arkadaşlar. Abisinin yanına gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, öldüm, onun için geldim arkadaşlar. Şimdi Sela'nın bitimini bekleyeceğiz arkadaşlar. Hatta onun sesini kıstım arkadaşlar. Onun sesini kısacağız. Tekrar izledik arkadaşlar. Hayır hayır hayır, alamayacaksınız siz. Siz alamayacaksınız onu. Onu ben alırım. Onu ben alırım Rico. Hayır Rico, hayır Rico, hayır. Hayır Rico, hayır Rico, hayır. Hayır. Rico'dan kurtulabilecek miyiz acaba? Başımız belada Rico'da. Şöyle çok çok seri sıkan bir karakter Rico. Onun için baş, birazcık ölebilirim arkadaşlar. Her an ölmek istemiyorum. Her an ölmek istemiyorum. Hemen ölmek istemiyorum arkadaşlar. Kurtuldum. Kurtuldum, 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 kurtuldum. Kurtuldum. Rico'dan kurtuldum. Çok mükemmel bir kurtuluştu Rico'dan. O buraya gelecek arkadaşlar. Kaçtım, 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 kaçtım. Hayır, hayır, hayır. Değmedi, değmedi, değmedi. Hayır, ultisini bastı, hayır. Ölemem. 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 Hayır Rico. Hayır Rico. Rico beni orada sanıyor arkadaşlar. Ben yukarıdayım. Sık, istediğin kadar sık, gene canım doluyor. Arkadaşlar bir vurabilseydim mi kaç Rico'ya? Ay, belki alabilirdim ultimle arkadaşlar ama kaçtı. Şunlar da siz de bir gidin be karşı. Ama ben buna vurmaya çalışıyorum. Buna vurmuyorum. Ya buna şuradan kovalım ki. Of. Allah sana razı olsun bro. Bro sana Allah razı olsun. Yarım saattir onunla uğraşıyorum. Yarım saattir onunla uğraşıyorum ya. Brock da biraz tehlikeli. Emzi var yukarıda. Araya aldılar beni. Ona. Ona ona ona. Emze emze. Evet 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 evet. Emze de alacağız. Emze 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 emze. Aksesuar bastı ya, kaçtı ya. Ve birinci oldu arkadaşlar. İkinci olduk. İlk defa ikincilik geldi arkadaşlar. Artı sekizimizi de buradan aldık arkadaşlar. Hemen tekrardan El Primo'ya geçeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bayramınız mübarek olsun. Önceki videolarımda dedim ama bunu gene diyeceğim arkadaşlar. Çünkü bayram piş kadar bayramımız mübarek olsun arkadaşlar. Arkadaşlar bu seri arkadaşlar kaç bölüm sürecek bilmiyorum. İnşallah az sürmez bu Brawl Pass gelebilir ki bak on bölüm.
Şunu alırsam belki güzel olur. Şu ikisini almam lazım. Onlara bulaşmayalım arkadaşlar. Hop aldım onu. Bende de beş tane var. Haydi sana. Haydi sana. Haydi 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 haydi. Haydi yani. Ya nasıl ya yedincilik geldi arkadaşlar. Görüyorsunuz ya. Oyun haksızlık yapıyor. Adamı ben daha benim hasarım adamdan daha fazla olmasına rağmen adam beni adı gösteriyor. Nasıl oluyor bu iş? Arkadaşlar hemen şuradan kuşatmaya girelim bir. Kuşatmadan çabuk bitirmemiz lazım. Hızlı kupa kasmak önemli arkadaşlar. Öbür videolarımızda çıkabilmemiz için. Gidiyoruz şu an. Bu maçı fazla uzatmak istemiyoruz arkadaşlar. Onu at geriye, onu at işte oraya. Heh, tamam. Arkadaşlar bizde bir tane oldu. Rakip takımda ise daha sıfır tane var. Bunlar da bir tane yapabilir her an. sekiz bit ultisini basması çok kötü oldu işte. Şimdi geldim ulan üstünüze. Şimdi ah be. Güzelce alıyordum arkadaşlar, olmadı. Şimdi onlar atağa geçecekler. Bizim şeyimizin canını azaltacaklar arkadaşlar. Hayır. Hayır, ona izin vermeyin vurmalarını. Vermedik zaten. Gel lan buraya, gel gel. Robot gel sen gel. Robot gel sen gel. Bana gel, bana gel. Robot bizim şeyimize vuramadı arkadaşlar. Vurutmadık kasımıza arkadaşlar. Asla verdirtmedi kasımıza. E sen onu al. Oraya, orayı sarstım arkadaşlar. Adamlar bizden daha avantajlı. dörde iki arkadaşlar. dörde iki. dörde üç yapmamız lazım. E sen onu almamız lazım işte. Orası sıkıntılı. Hemen şunu almam lazım. Hemen onu aldım. Onu aldım gidiyorum arkadaşlar. üç tane var bizde. Bizde üç tane var. Gel lan buraya Max. Haydi oğlum, oradan da alması kolay mıymış? Öyle kolay mıymış? Oradan da alması. Hı, hayırdır? Hayırdır sana? Şuraya çabuklaması lazım. Bu maçı kaybedebiliriz her an. Kaybetmememiz lazım. Robot gitti, tamam. Robot gitti, tamam. Güzel oldu. üç iki üç iki hayır olmaz olmaz. üç üç olamaz. üç üç olamaz. Çünkü bu maç bizim hakkımız. Hop aldım onu. Onu da aldım. Bunu da attım. Çok güzel. Onu da aldım. Biz burayı alalım. Biz bunlar burayı alıyoruz biz. Durmadan alıyoruz biz burayı. Hayır, yedinci. Bir.
iki. Arkadaşlar ben buraya topluyorum. Buraları topluyorum hadi. Hadi onlara zarar verin. Hadi böyle ben de daldım arkadan. sekiz bit. sekiz bit vuramazsın ona. Ona vuramayacaksın. Ona vuramazsın. Ona vuramazsın. Ona vuramazsın. Ve maç geliyor. Maç geliyor içeri. Arkadaşlar maç kazandık be. Maç kazandık arkadaşlar. Sonunda maç kazandık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar maçı çevirdik. Aldık. Aldık ve kazandık maçı arkadaşlar. Arkadaşlar bu videomuzun sonuna geldik. Videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz ben. Pew.